Söyleyeceklerim bu kadar.
Bay Hechler'ı dinledik. Şimdi de şikayetçi sıfatıyla Osmanlı Devleti'nin baş mabeyincisi Tahsin Paşa'yı çağırın.
Muhterem heyet, kıymetli hazirun, Büyük Osmanlı Devleti'nin bir paşası, aynı zamanda şahitlik müessesesine vakıf biri olarak ifade ediyorum. Ne mesuduz ki, bütün devletler için tehlike arz eden, cemiyetlerin huzurunu bozan, halkın içine fesat karıştıran, memleketler muvazenesine darbe indiren bu sabık sefiri karanlık adam bugün sanık sandalyesinde karşımızda bulunmaktadır. Bu sadece Büyük Osmanlı Devleti için değil, aynı zamanda Rus Devleti için, hatta ve hatta İngiliz Devleti için pek kıymetli bir andır. Bu sabık sefiri karanlık adam, cihanda misline rastlanmayacak derecede cani biridir. Payitahta geldiği günden beri bu İngiliz sefiri bütün huzursuzluğun, munzur vaziyetin altından çıkmıştır. Bu zararlı adam son olarak Rus sefirinin ölüm emrini vermiştir. İşte sizlere altında imzası bulunan ölüm emri ve katille irtibatlı olduğunu gösterir bütün vesikalar.
Bildiğim tüm kutsal şeyler üstüne yemin ederim ki ben Rus sefiri için ölüm emri vermedim. Bu adam...
Yani o adamla irtibatınızı kabul ediyorsunuz.
Yahu ben Felix diye bir adamla irtibata geçtim. Ama bu Felix o Felix değil. Yani o adam bu adam değil.
Burada suikastçıyla beraber fotoğraflarınız var.
Tamam, bir şekilde çekmişler o fotoğrafları.
Burada yazılı suikast emriniz de var. Suikastin hedefinde Rus sefirinin olduğu kesindir.
Muhterem heyet, söyleyeceklerim nihayete ermedi.
Oturun.
Bu dosyalarda da bu munzur adamın payitahta adım atmadan evvel Avusturya'da işlediği suçlarla alakalı bütün vesikalar vardır.